Fotoğrafını göstersene.
Hayırlı günler diliyoruz herkese. Gördüğünüz gibi e, bin üç yüz bin üç yüz bandını artık konuşacağız.
Aradığım adam
bin üç yüz yedi bin üç yüz on beş bandını konuşuyoruz.
ortadaki
Ee, yılın başlarında bin, bin yüz bandını konuşuyorduk. Ee, yılın dört ayı biraz daha erken bir. İlk dört, ilk çeyrekte zaten bin iki yüz elli bin üç yüz bandı olacağını söylemiştik. Bunun sebepleri çok. Dünyaya bağlı sebepler, güvenli olan liman sebepler, Amerika'daki e, bankaların faizle tanışıp batması, bunun Avrupa'ya sıçrama etkisi, domino etkisi. Daha önce de söylediğim demeçlerde altının zaten e, enflasyona bağlı aslında altın bu enflasyona göre dünyadaki olan bu gıda enflasyonu, para enflasyonuna göre altın az daha geride kalmış durumda. yüzde on dokuz daha değeri düşük durumda. Zaten bunu yakalaması gerekiyor, geçmesi gerekiyor. Çünkü enflasyona göre ezilmeyen tek madendir altın. O yüzden ee, çok abartmadan ee, bu bize şeyi işaret ediyor. bin dört yüz bin dört yüz elli bandını kısa zamanda sanki görebileceğimizi ama e, önümüzde bir seçim var. <laughs> Malum.
Göze kalıyor.
Ee, seçimde yatırımcılarımız ne düşünür, ne sonuç çıkar bilemiyoruz ama Türkiye'ye hayırlı olsun. Bu seçimle beraber de seçimden sonra dolardaki rahatlamayla beraber altında hafif bir duraklama görebilir, tekrar atağa geçer. Sene sonu bin beş yüz bin altı yüz hedefimiz var gibi.